İstanbul Portföy'ün agresif değişken fonu I A E ile ilgili aldığım notları aktarmak istiyorum. Bu fon değişken bir fon olduğu halde bir yıl elinizde tutarsanız stopajı sıfır oluyor. Bunun sebebi de minimum portföyünün yüzde elli birini Borsa İstanbul'a yatırmak zorunda olması. Böyle bir karar almışlar. Bu kurala uydukları sürece de bir yıl elinizde tuttuğunuzda yüzde sıfır stopaj avantajı oluyor. Bu fonda istisnai bir durum var. Minimum alış limiti elli bin lot. Yani elli bin adet talep girmeniz gerekiyor alım yapabilmeniz için. elli bin adet alım talimatı verdiğinizde de yaklaşık Mayıs başı gibi yaklaşık altmış altmış beş bin civarı bir aralığa tekabül ediyor. Tabii açıklanacak fiyata göre şey değişiyor. Fiyat çünkü her zaman değişebilir. Bir de yüzde yirmi marj uygulanıyor. Yani yetmiş yetmiş beş bin lira civarı bir parayı bloke etmeniz lazım ki bu fona giriş yapabilirsiniz. Tefas'a açık bir fon ama böyle iki önemli limiti var. Birincisi bir yıl süreyle bu fonu satmamalısınız. Satabilirsiniz ama satmamalısınız. Yani burada oluşacak kar stopaja tabi. Eğer bir yıl beklerseniz, elinizde tutarsanız o lotları, o zaman stopaj sıfır oluyor. İkincisi minimum böyle yetmiş yetmiş beş bin lira, yani elli bin lot. Mayıs başı için söylüyorum bunu. Sizin baktığınız gün değişebilir fiyatlar. Bir limiti var. Onun altında alım yapamıyorsunuz. Bu şartlar size okeyse devamını dinleyebilirsiniz. Burada anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı kendiniz yapıp kendi kararınızı verebilirsiniz. Bu fon bir yıl olmadığı için Tefas'ta şu an bir yıllık getirisi gözükmüyor. Ama son altı ayda yaklaşık yüzde yirmi üç civarı bir getiri kaydetmiş. Son bir ayda da yaklaşık yüzde iki civarı kaybı var diyebiliriz. Fondaki yatırımcı sayısı dört yüz civarı gözüküyor. Toplam fon büyüklüğü de yüz seksen beş milyonun üzerinde biraz. Bu fon Tefas'ta işleme açık ve hisse senedi yoğun fonlar gibi benzer şekilde fon alış valörü bir, satış valörü iki. Minimum alış miktarı elli bin adet, minimum satışı da beş bin adet. Yani elli bin, elli beş bin, altmış bin gibi beş bin, beş bin artırarak elli bin ve üzeri alım yapabiliyorsunuz. Alım emri girebiliyorsunuz. Satarken de beş bin, beş bin satabiliyorsunuz. Orada bir elli binlik limit yok. beş bin, beş bin satabiliyorsunuz. Giriş çıkış komisyonu yok. Performans ücreti yok bu fonda. Stopaj şu an bilgi formunda yüzde on gözüküyor. Sizin baktığınız dönem fonlarla ilgili stopaj düzenlemeleri sürekli oluyor. Bugün yüzde on beş, dün ondu, önceki gün yedi buçuktu. Dönem dönem fonların stopaj oranları değişiyor. Alım yaptığınız gün güncel stopaj oranına bakın. Çünkü fonların bilgilendirme formunda da stopaj oranları doğru kalmıyor. Çünkü o güncel olmuyor ama yasal bazı değişiklikler yapılmış oluyor.
Güncellenemediği için yanılabilirsiniz. Muhakkak güncel stopaj oranını öğrenip öyle yatırım yapın. Kararınız için önemliyse tabii bu stopaj konusu. Benim için önemli. Fonun risk değeri de beş olarak belirlenmiş. Aslında bu tahmini bir değer. Normal şartlarda bunun belirlenmesi için bir yıllık sürenin geçmesi lazım. Orada bir yıl içerisinde eksi kapanan günlerin oranına göre bu fon risk değeri belirleniyor. Ama zaten yüzde seksen hisse barındırmadığı için yüzde elli bir ve üstü barındırıyor. Borsa İstanbul'da direkt korele değil. Onu zaten performans ekranında gö- göreceğiz birlikte. Şimdi son altı aylık performansı şöyle. Bu altı ayda altın yüzde otuz bir civarı yaklaşık olarak değer kazanmış. Bu fon I A E yaklaşık olarak mevduat faizi kadar bir getiri elde etmiş son altı ayda. yirmi üç civarı, yüzde yirmi üç civarı. Euro bu dönemde yüzde on yedi, dolar yüzde on iki değer kazanmış. Burada bakacağımız aslında Borsa İstanbul, yani BIST yüz endeksi yaklaşık yüzde dört değer kazanmış bu dönemde ama I A E yüzde yirmi üç değer kazanmış. Yani BIST yüzden olumlu anlamda pozitif olarak epey bir ar-, ayrışmış. Mevduat getirisine yakın bir getiri sağlamış. Eğer bir yıl kalırsanız da bu getiri yüzde sıfır stopaj avantajıyla çıkabiliyorsunuz. Son bir aylık getirisine baktığımızda da burada yaklaşık yüzde iki eksi görüyoruz. Borsa İstanbul, yani BIST yüzde endekste yaklaşık yüzde eksi üçlük bir değer kaybı var. Bu da eksi iki. Altın bu son bir ayda yaklaşık yüzde yedi değer kazanmış. Yine Euro da yaklaşık yüzde yedi değer kazanmış. Bu dönemde mevduat faizi de yaklaşık yüzde dört civarı artış kaydetmiş. İstanbul Portföy kendi sitesinde de altı aylık bir grafik paylaşıyor. Yaklaşık yirmi üç civarı, yüzde yirmi üç civarı bir getiri elde etmiş bu fon. Agresif değişken fon. Varlık dağılımı değişiyor. Aslında bu değişim Ocak'tan bugüne kadar, Nisan sonuna kadar detayını da vereceğim. yüzde altmış civarı hisse senedi tutuyorlar şu an. Ama dönem dönem altmış beş olmuş, inmiş. Portföyde değişiklik yapıyorlar. Hisse senedi oranını değiştiriyorlar ama elli birin altına indirmiyorlar. Fonun stratejisi şöyle belirtilmiş. Kendi sitesinde de, İstanbul Portföy'ün kendi sitesinde de var bu bilgi. İzahnamede ve yatırımcı bilgi formunda da var. Portföyünün sürekli olarak en az yüzde elli birini BIST'te işlem gören ortaklık paylarından oluşturarak T L bazında yüksek getiri sağlamaktır. Uzun uzun detaylı şekilde açıklamışlar fonun stratejisini. İstiyorsanız okuyabilirsiniz siz de. Fonun yöneticileri Gökten Akbaş, Selim Kunter, Tufan Deriner. Fonun karşılaştırma ölçütü yüzde yetmiş oranında BIST yüz getiri endeksi, yüzde yirmi oranını BIST K Y D DIBS kısa endeksi, yüzde on oranında BIST K Y D bir aylık mevduat T L endeksi olarak belirlenmiş. Fonun kurucusu ve yöneticisi İstanbul Portföy ama saklayıcı kurum Türkiye İş Bankası. Fonun azami ve asgari yatırım yapabileceği oranlar ve varlıklar izahnamede belirtilmiş.
BIST'te işlem gören ortaklık paylarına minimum asgari oranda yüzde elli bir, maksimum yüzde yüz yatırım yapabiliyor. Kalan yüzde kırk dokuzluk payı diğer yatırım araçlarına yatırabiliyor. Takasbank para piyasasına yüzde yirmi, yatırım fonları katılma paylarına yüzde yirmi maksimum yatırabiliyor. Mevduata ve varant ve sertifikalara yüzde on maksimum yatırım yapabiliyor. Bir de bazı özel durumları belirtmişler. Tek bir gayrimenkul yatırım fonuna veya girişim sermayesi yatırım fonuna yapılan yatırım tutarı fon toplam değerinin yüzde dördünü geçemez demişler mesela. Böyle kendi kuralları da var içinde ekledikleri. İzahnameden detaylara ulaşabilirsiniz. Fonun yönetim ücreti maksimum üç altmış beşe kadar çıkar demişler. Diğer giderlerle birlikte üç altmış beşe çıkıyor. Ama fonun aslında yönetim gideri üç nokta on beş civarı tutulmaya çalışılıyor. Bir yıl sonunda bütün giderler toplanıp üç altmış beş altında kalması hedefleniyor ama bir yıl sonunda giderlerin paylaşıldığı dokümanda bakabilirsiniz siz de. Burada KAP'ta bildirilen oranlar ve komisyonlar bölümünde giriş çıkış komisyonu olmadığını ve performans ücreti olmadığını da görüyoruz. Fon yöneticileriyle ilgili detaylı bilgi de paylaşılmış KAP'ta. İsterseniz oradan inceleyebilirsiniz. Fona dair bildirimler var. Ben bu bildirimlerden portföy dağılım raporunu inceledim. Mart iki bin yirmi beş için portföy dağılım raporunu da paylaşmışlar. Hisse senedi oranı bu raporda yüzde altmış üç görünüyor yaklaşık olarak. Burada ellerinde tuttukları hisse senetlerini de paylaşmışlar. Bunlar tanıdık hisseler genelde. Arçelik, Aselsan, BİM, Ereğli, Ford, Otokar, Pegasus, Sabancı, T A F, Türk Hava Yolları gibi hisseler. Yine borçlanma senetlerine yatırım yapmışlar. Yaklaşık yirmi üç milyon lira civarında. Tek tek kalem kalem paylaşmışlar. Tefas'taki yatırım fonlarına yatırım yapmışlar. Bunların bazıları Tefas'a kapalı ama bazıları açık. İ J V ve İ S T borçlanma araçları ve para piyasası fonu. İ R L Tefas'a kapalı. İstanbul Portföy'ün bir fonu. Ama Tefas'a kapalı olsa da kendi port yatırım fonlarına yatırım yapabiliyorlar. Neo Portföy'ünde N F F fonuna yatırım yapmışlar. Yine bu raporda hisse alış satışlarını tek tek kalem kalem belirtmişler. İnceleyebilirsiniz. Hangi tarihte, hangi fiyattan hangi hisseyi alıp satmışlar. Kalem kalem belirtmişler. Bu yatırım fonu için de yaptıkları alımları, satımları belirtmişler. İ S T ve İ J V için alımlar yapmışlar. Örneğin burada görüyorsunuz. Fonun Ocak başı ve Nisan sonu karşılaştırmasını yapacak olursak yatırımcı kişi sayısında pek bir artış yok ama fon toplam değerinde bir düşüş var. Yani yatırımcılar paralarını biraz çekmişler gibi. Aslında bu fon minimum bir yıl yatırım yapılması gereken bir fon ama pek de öyle davranmak istememiş yatırımcılar muhtemelen. Hisse senedi oranında değişiklik olmuş Ocak başından bugüne yüzde altmış altı civarından yüzde altmışlara kadar düşürmüşler hisse senedi oranını.
Eğer uzun vadeli yatırım yapmayı planlıyorsanız, yani bir yıldan uzun süre bu fonu satmamayı, elinizde tutmayı uygun görüyorsanız bu fonu incelemenizde yarar var. Evet, şu an kötü gidiyor borsa. Mayıs için konuşuyorum. Ama uzun vadede böyle devam etmeyebilir ve bu fon kendisini kötü gidişata karşı da koruyabilecek şekilde yönetilmeye çalışılıyor. Aktardığım bilgiler umarım faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.